Lan.
Çok beklettim, kusura bakma.
Ya sıkıntı yok, ben seni hep beklerim.
Deniz aldı gitti bu arada.
Biliyorum biliyorum, Kadir söyledi.
Yani burada görüşün dedim, gitme dedim, direttim ama yok dinlemedi.
Kadir'i de göndermen çok iyi olmuş. Zaten bir sıkıntı olursa o bizi arar. Hadi gel. Efendim Kadir.
Alo abi. Boran Bey arabayı direkt Albora Meydanı'na kırdı.
Tamam, sen gözünü dört aç, dikkatli ol, biz de geliyoruz şimdi.
Ne oldu ya?
Boran Cihan'ı Albora meydana götürüyor.
Al işte.
Gel oğlum.
Boran Bey yapmayın. Geri dönsek iyi olur.
Karışma sen. Bir şeyler içelim mi oğlum?
Olur, ben meyve suyu içeceğim.
Oo, meyve suyu. Hadi en iyisinden. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, geçmiş olsun.
Hoş bulduk,
Küçük Bey hoş geldiniz. Beyim hoş geldiniz.
Hoş geldin yeğenim. Hayırdır? Ne işin var senin burada?
Merhaba dayı. Oğlumla hava almaya çıktık.
Buyurun. Buyurun abi, hoş geldiniz. Şöyle geçmez misiniz?
Sağ ol.
Ne içersiniz abi?
Bir tane en güzelinden meyve suyu, bir tane de az şekerli kahve.
Rüstem, bir az şekerli kahve, bir meyve suyu getirir misin?
Hemen geliyor abi. Hoş gelmişsin Boran ağa. Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Seni burada aramızda görmek çok güzel.
Küçük beyimiz de gelmiş maşallah. Büyümüş Boran ağam.
Sağ olun, sağ olun. Oğlum.
Delikanlı kocaman olmuş.
Sevdin mi burayı?
Evet, çok güzel.
Sağ olun. Heh, geldi bak meyve suyu da. Ver bakalım abisi.
Sen Albora olmayacaktın ki. Ben yapacağımı bilirdim.
Bir sen eksiktin. Dikkatli olun. Boran Bey, kalksak iyi olur.
Ne zaman oturup ne zaman kalkacağımı sen mi karar vereceksin?
Selamün aleyküm. Eyvallah, eyvallah.
Oğlum sen burada biraz otur, ben geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Boran Bey.
Karışma dedim.
Geldin mi meyve suyun?
Evet bak.
Ne istiyorsun?
Rahat ol oğlum. Burada olduğunu duyunca duramadım geldim. Torunum da buradaymış ha. Bora, bak. Bugün oğlunun elinden tutup burada dolaşabiliyorsan benim sayemdedir. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Bak oğlum, kefaretim her neyse ödemeye hazırım. Fakat bir kere olsun torunumu görmeme müsaade et.
Olmaz.
Bak.
Olmaz dedim.
Oğlum, artık ben senin arkandayım. Bu hainlerle tek başına baş edemezsin. Karını da, oğlunu da Cihan'dan almak istiyorsan, sana yardım edecek bir tek kişi var, o da benim. Haydi. Torunumu göreyim. İzin ver. Hadi oğlum.
Sadece birkaç dakika.
Eyvallah. Sağ ol. Eyvallah, eyvallah.
Çocuğun yanına yaklaşamazsın amca bey, geri bas.
Geri bas ulan.
Çek ulan elini. Alın bu çakalları önümden. İşte.
Oğlum korkma.
Korkma oğlum. Ben buradayım. Ben buradayım oğlum.
Deniz. Oğlum.
Git buradan git.
Canım sen benim oğlum.
Git, İstemiyorum seni, git.
Bak korkma oğlum. Sen benim torunumsun.
Git buradan.
Sen benim canımdan.
İstemiyorum seni, git.
Benim kanımdan.
Git buradan, git.
Bak bana bak.
Korkuyor çocuk.
Kanımdan.
İstemiyorum seni ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Sen benim canımsın. Kanımsın oğlum.
Buradan git.
Sen benim.
İstemiyorum.
Sen benim torunumsun.
Git. Git.
Sen benim oğlum.
Ecmel!
İyi misin?
Anne.
Gel bir tanem gel. Buradayız, buradayız, buradayız. İyi misin?
Senin ne işin var çocuğun yanında?
Benim kanımdır o.
Bir git arabana hadi. Boran, seninle konuşacağız ha. Kadir! Dayı haydi. Haydi!
Boran sen ne yaptın? Boran sen ne yaptın? Bin arabaya. Bin!
Yüzü göreyim.
Anne, o adam neden geldi? Bir daha gelmesin.
Gelmeyecek bir tanem bir daha zaten gelmeyecek ki. Oh.
Bizimlesin, güvenli olduğun yerdesin, evindesin. Bir daha anne de baba da böyle bir şey olmasına müsaade etmeyecek zaten.
Oh canım benim.
Oğlum iyi mi?
Soruyor musun bir de? Sence? Berbat durumda. Sen ne biçim bir babasın? Sen kendi oğluna bunu nasıl yapıyorsun anlamıyor musun? O adamın oğlumuza neler yaptığını anlamıyor musun? Ne hale getirdi anlamıyor musun?
Eğer torunu olduğunu bilseydi Ecmel bunların hiçbirini yapmazdı. Oğlum da ben de bunları yaşamazdım.
Sakın!
Bu felaketin hepsi sizin susmanızdan başka bir şey değil.
Sakın ha, sakın ağzına, sakın ağzına o iblisin adını almayacaksın.
Yalan mı anne?
Bora, bak burada hepimizin karşısında dikilmişsin. O şerefsizin ağzıyla konuşup onu savunuyorsun, savunma.
Gerçek bu. Gerçekleri bilseydi bunların hiçbiri olmazdı. Ve ben bugün buradaysam onun sayesinde, sizin değil.
Ya sen ne diyorsun? Sen ne söylüyorsun? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu hele? O zebaniyi, o iblisi, o cehennem kaçkınını, o akrep, o yılan, o çıyanı bana savunma sen. Sen bu durumdayken beni, ailemi, bizi, bizi ne hallere getirdin sen nasıl unuttun?
Savunmuyorum anne, merak etme. Ben sadece gerçekleri bilseydi bunların hiçbiri yaşanmazdı diyorum. Yaptıklarının savunulacak bir tarafı yok zaten. Ben beni kurtarınca oğluma yaptıklarını düşünemedim bir an. Boşluğuma geldi. Zaten oğlumdan da özür dileyeceğim. Bir daha olmayacak söz.
İyi olmaz inşallah.
Be Mardin, Nemrud'un çileli yıldızı.